Soranları da engelliyorlar. Ne yapıyorlar? Mesela Playspor e, Genel Yayın Yönetmeni Beril Böke bu hafta yine açıklamalarda bulundu. İşte Playspor'un e, akreditasyonunu iptal etmiş Fenerbahçe Spor Kulübü. Niye iptal ediyor? Çünkü işte kulübün aleyhinde e, yani Playspor bir Fenerbahçe kanalı değil, tarafsız bir kanal. Beril Böke Fenerbahçe e, haberlerini takip ediyor vesaire. Zaten hani daha önce Fenerbahçe T V'de de çalışmış yanlış hatırlamıyorsam. Ve her zaman e, yani takip edenler bilir, e, basın toplantılarında, imza törenlerinde vesaire her zaman en doğru soruyu soran kişi Beril Böke. Kimsenin sormadığı, aslında herkesin sormak istediği, belki de sormaya cesaret edemediği soruyu tak diye soruyor. Mesela bir sorusu vardı, hiç unutmuyorum. Hani verdiğiniz kararlarda gecikmeniz, sürümcemede kalmanız, bu kadar geç karar vermenizin işte başarısızlıklarda etkili olduğunu düşünüyor musunuz gibi bir soru sormuştu. Yani bu soruyu herkes sormak istiyor. Taraftardan, tribünden mikrofon uzatsanız onların da yüzde doksanı sormak ister. Ama kimse sormuyor. Her basın toplantısında bu tip soruları, nokta atışı soruları hep Beril Böke soruyordu. İşte bunlardan rahatsızlık var belli ki. O yüzden saçma sapan akreditasyon iptal ediliyor.